Tam olarak bu gerçekleştirdiğim arkadaşımla yemekten sonra ve ailemle bunu paylaştıktan sonra hikayeyi de az çok tahmin ederek, araştırarak ve dayımdan da bunu biliyor olarak, dayım da bir akromegali hastası. Dayım ameliyat olduğunda ben üniversiteye gidiyordum. Ve dedik ki mutlaka böyle bir şey olması zorunda değil ama mutlaka bir beyin cerrahına gidelim. Bir beyin cerrahına gittim ve çok şiddetli baş ağrılarımdan dolayı aslında ilacımın raporunun artık geldiğini ve pandemi süreciyle de dünya ve Türkiye bu duruma girdiği için bir rapor almamın aciliyetinden bahsettim. Ve bu şikayetlerimi de söyledim. Böyle bir şeyden şüphelendiğimi belirttim. O da dedi ki ne zamandır şüpheleniyorsunuz? Ben dedim ki bu haftadır şüpheleniyorum. Benden bir beyin MR'ı istedi. Aslına bakarsanız ilk etapta bir hipofiz MR'ı çekilmemiştim. Beyin MR'ı çekildik. Yaklaşık 2 saat sonra çok farklı bir telaş içerisine girdiler. Birçok uzman odaya girip çıktı. Herkes birbirine bir şeyler sormaya başladı. Yani süreç başka bir noktaya geldi. Ben sakince beklemeyi tercih ettim ve sonra bana bunu açıkladılar. Evet, muhtemelen hipofizinizde bir kitle var. Bunu biz beyin MR'ınızda gördük. Ama tabii ki netleşmesi için hipofiz MR'ınızı çekmenizi rica edeceğiz. Bunun için size gün alalım dediler. Biz de hipofiz MR'ı için gün aldık.